Merhaba arkadaşlar. Öncelikle verilen ifadeyi denklem haline dönüştürelim. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Çünkü bunun köklerine ihtiyacımız var. Çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 3 ve 1 olarak çarpanlarına ayrılıyor. Eksi 3 ile 1'i çarptığımızda eksi 3, eksi 3 ile 1'i topladığımızda eksi 2'yi veriyor. Dolayısıyla bu ifadenin çarpanları x eksi 3 ve x artı 1 eşittir 0. Buradan köklerimiz x eşittir 3 ve x eşittir eksi 1. Şimdi hemen bir işaret tablosu yapıyorum. Önce eksi 1, sonra 3. Baş katsayımız artı olduğu için sağdan artı ile başlıyoruz. Eksi ve artı arkadaşlar. Görüyorsunuz burada sıfırdan küçük olan yeri, yani eksi olan yeri sormuş bize. Dolayısıyla çözüm kümemiz eksi 1, 3 kapalı aralığı olur. Çünkü eşitlik var. Bu aralıktaki tam sayılar eksi 1, 0, 1, 2 ve 3'tür arkadaşlar. Eğer bunları toplarsak toplamları 5 yapar. Cevap Ceyhan olur.